Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pokemon Go kartlarını açacağız. İlkten başlayalım. Hedefimiz Pikachu gördüğünüz gibi. Bunlara bakmadım ben. Poşetlerini çıkartmıştım. Bir elimle kamera bir elimle açmak çok zor olur diye. İlk çıkartma diyorum kartla başlayalım. İşte gördüğünüz gibi bunlar çıktı birincide. Onları oraya koyalım. Açtıklarımızı. Bunlar çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıra üçüncü pakete geldi. Bulbasaur çıktı arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Bulbasaur. Oo. İşte gördüğünüz gibi kartlar arkadaşlar. İlk sırada sonuncu kartımızı açıyoruz. Pikachu çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pikachu. Pikachu çıktı. Bulbasaur da çıktı arkadaşlar. Büyütülmüş hali. Şimdilik bu değişik isimler böyle. Bunu da geçelim arkadaşlar. Şimdilik gene aynısı mı çıktı arkadaşlar? Aynen. Aynısı çıktı. İşte bunlar burada çıktı. Son iki kartımıza geçtik arkadaşlar. Bakalım. Bulbasaur gene çıktı. Strayu. Naku Hotuker. Ben de kameradan okuyorum arkadaşlar. Ve son paketimiz. O bunlar çıktı. Ve şuradaki kartı bir açamadık. İşte. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunun gibi kart açılım videolarını istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazın hangi videoyu çekeceğim istediğinizi. Herkese görüşürüz.